Kalk bakalım uykucu koala. Uyan, uyan, uyan.
Ya bu dünya üzerinde nasıl senin gibi bir abi olur?
Benden sana usta abi tavsiyesi. Kardeşine ait ne varsa yürüt.
Etin hepsini nasıl yersin? Kumbaramdaki paralar nerede?
Benim gibi mükemmel bir abi dünya üzerinde bir ikincisini bulamazsın.
Hepsini yemiş! Dersten kaçtığınız, öğretmene yalan söylediğiniz, paramı çaldığınız, babama her şeyi söyleyeceğim.
Ben de senin ilk aşkını söylerim. <laughs> Taysin'cim, Taysin'cim.
Sus! Söyleme! Sus!
Gel çak bir beşlik. Kardeşim olmayı hiç istemedim ama ben abin olmaktan hep gurur duydum.
Senin gibi bir abim hiç olmamış olsun. Seni abi kategorisinden çıkarmak lazım.
Ben abimin olmasını çok isterim.
Abinin olmasını istiyorsan benimkini sana hediye edeyim gitsin.
Hadi saat 12 olmak üzere. Bir dilek dile.
Abi! Bir şeyin var mı abi? Uyansana.
Abin mi?
Evet abim.
İnanılır gibi değil. Tıka basa dolu.
Clickia. Şimdi hem Play Store'da hem de Apple Store'da.